Biraz var ya sende ama hani kötü anlamda değil ama biliyorsun.
Son şartlardan dosya oluşturmuştur.
Yo, ben gayet e,
Bilginize.
Bıraktın o işleri.
normal ponçik. Evet.
Yani daha iki gün oldu lan, daha iki gün oldu.
O zaman e, benim bir tane sözüm var. Onu söyleyip gidiyorum o zaman ben. Ya da ben hiç söylemeden gideyim.
O ağır olur, o ağır olur.
Ya da ben hiç söylemeden gideyim.
Evet. Değil mi? Böyle aramızdaki ilişki gayet güzel kalsın bence.
Bence de kalsın.
O zaman görüşürüz. Dikkat et her kendine Erşen.
Görüşürüz. Görüşürüz. Kendi kendine iyi bak herkese.
Hoşça kal.
Herkes e, iyilerdir inşallah herkesler.
Evet. Görüşmek üzere.
Ekmek e, alıyorum ben şimdi herkese. O zaman e, görüşürüz.
Aa.
Kendinize iyi bakın.
Az kaldı ama yasa.
Herkes.
Hızlı ol biraz.
Valla mı?
Aha.
Herkes o zaman fırına ucum.
beş yüz kırk kod yedi sonu.
Görüşürüz.
Hücum mu?
Ekmek. Herkes ekmek.
Ha.
Hüseyin hocam.
Efendim?
Ekmek lazım mı?
O da hamburgerim var, sağ olun.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Bay bay.
Hadi.
Herkese